Sevgili İzmirliler, Gündoğdu Meydanı'ndayız. Şahane bir bayramın hazırlıklarını tamamlamak üzere arkadaşlarımız. Hazırız. Yüz binleri Gündoğdu'da misafir etmeye hazırız. Bütün İzmir'i bekliyoruz. Konu komşu, çoluk çocuk, herkesi bu güzel bayram sabahında, bu güzel günde ve bu tarihi günde bir arada olmaya davet ediyorum.
Efendim, Barış Bozkurt'la birlikte 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun evinin önündeyiz. Birazdan Ankara'dan yola çıkacağız. Yanımızda Ankara'nın milli mücadelesinin azmi, umudu, sevgisi ve leylakları olacak. Saat 15'te Gündoğdu Meydanı'nda buluşmak üzere.
İzmir Gündoğdu Meydanı yine tarihi günlerinden birini yaşayacak. Pazar günü saat 15.30'da İzmir'deyiz. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Millet İttifakı'nın liderleri, ben ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la birlikte olacağız. Bütün İzmirlileri, hatta çevre illeri bekliyoruz. Tarihi buluşmaya renk katın ve milletin buluşması, milletin iktidarının müjdecisi olsun. Hepinizi bekliyoruz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.